Esselamu Aleyküm. Ey Müslümanlar! Gününüz, ayınız, yılınız mübarek olsun. Birbirinize hayır dua ediniz. Hayır bulursunuz. Birbirinize düşmanlık yapmayınız. Hayır etmezsiniz. Milleti ikiye bölenler ne dünyada rahat bulurlar, ne ahirette kurtulurlar. İyi insan olmaya çalışın. Biz Müslümanız ve efendim kabilemiz Ertuğrul Gazi'den geliyor. Mekanı cennet olsun. Sonra Osmanlı ünvanı altında Osmanlı İmparatorluğu'nu ayakta tutan unsur bizim kabilemiz olmuştur. Ertuğrul Bey'in evlatları soyundan gelenler. 700 sene İslam'a kılavuzluk yapmışlar. Öyle olunca biz 700 sene peygamber sancağını kaldırmış olan esaletli bir millet olduk. Milleti İslam, Osmanlı, Allah atalarımıza rahmet eylesin. Dünyaya şans almışlar. Bütün dünyaya İslam'ı saydırmışlar ve hürmet göstermişler. İslam'ı başüstü tuttular. Cenab-ı Hak onları da başüstü tuttu. Muzaffer olan bir devlet-i aliyye kurduk. Daim muzaffer. Allah onun şanını âli eylesin ve onun sancağının altından sizi de bizi de ayırmasın. Esselamu Aleyküm ey Allah'ın kulları. Bu kadarı yetişir bugünkü size olan hitabımız. İtibara alınız. Siz de itibara alırlar. İslam'a hürmet ediniz.
Allah da sizi hürmetli tutturur. İslam'ı horladık sonra siz horlanırsınız, itibarınız kalmaz. Dinleyiniz, doğru yolu tutunuz. Biz hem Osmanlı ve İslam'ın sancağını kaldıran halifelerin etbaıyız, tabalarıyız, tabileriyiz. Cennet mekanları olsun. İyi olunuz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Fatiha. <clears throat>